Sevgili 2 yaş ve 3 yaş ebeveynleri, siz de evde ben yapacağım krizi yaşıyor musunuz? Eğer yaşıyorsanız evde minik bir bağımsızlık savaşçısı var, bunu unutmayın. Biliyorum bazen çocukların her şeyi ben yapacağım çığlıkları sinir bozucu olabiliyor. Ama gelişimin en sağlıklı temel basamaklarından biri çocuğun tek başına bir şeyler başarabilmesi ve yapabilme kapasitesidir. Çocuğunuz ben yapacağım derken aslında temelde öz denetim, öz yeterlilik ve özgüven duygularını inşa ediyor. Dolayısıyla buna alan açmanız biliyorum sizin için her zaman kolay değil. Sizin 30 saniyede yapacağınız işi bazen çocuğunuz 10 dakikada yapacak. Bazen yerlere dökecek, bazen dağıtacak ama kendi kendine bağımsız bir birey olmanın temelini burada inşa edecek. Lütfen bu noktalarda çocuğunuzun ileride ben başarabilirim diyen bir yetişkin olmasını istiyorsanız ona alan açın. Biraz sabredin, biraz onun bir şeyler başarmasına izin verin ve onun gelişimini destekleyin.